Kimileri hala eski alışkanlıklarını sürdürerek şiddete ve silaha sarılarak halkımızın iradesine ipotek koymaya çalışıyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Sakarya'da katıldığı toplu açılış töreninde konuştu. Gündeminde 4 askerin yaralanmasına neden olan Ağrı'daki terör saldırısı vardı.
Bu saldırıyı huzurunuzda şiddetle kınıyorum. 25 terörist askerlerimize karşı şu anda bir çatışmanın içinde. Şimdi malum siyasi parti işte bu bölücü terör örgütünün bu eylemleriyle oy toplamanın gayreti içerisinde.
Erdoğan isim vermeden HDP'ye yüklendi, silahla oy toplamaya çalışıyorlar dedi.
Malum siyasi parti işte bu bölücü terör örgütünün bu eylemleriyle oy toplamanın gayreti içerisinde. Eğer demokrasi diyorlarsa, eğer temel hak ve özgürlük diyorlarsa, bunun yolu silahtan geçmez. Bunun yolu sandıktan geçer. Bu kafayla, bu mantıkla da hiçbir zaman bunlar bir yere varamaz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan yine AKP Genel Başkanı gibi konuştu. Seçim öncesi yeni anayasa ve başkanlık sistemi vurgusu yaptı.
Biz Türkiye'nin yarınlarını, gelecekteki hedeflerini düşünüyoruz. Mevcut sistemle bu hedeflere ulaşmak çok zor görünüyor. İnşallah 7 Haziran'da yeni Türkiye'nin yolunu açacak, yeni anayasayı ve başkanlık sistemini hayata geçirme imkanı verecek bir sonuç ortaya çıkacak. Ben buna yürekten inanıyorum.
Ve bir diğer konu da ekonomiydi. TÜSİAD Başkanı Cansen Başaran Simes'in yükselen enflasyon hakkında yaptığı olumsuz konuşmayı eleştirdi Erdoğan.
Düşürülmesi yönündeki politikalar başarıya ulaşamadı.
Aslında bunlar maalesef haddini bilmiyor. Niye haddini bilmiyor bunlar? Niye haddini bilmiyor? Çünkü bunlarda insaf yok. Sermayeleri 1'e 5 katladı bu dönem içerisinde, onun şımarıklığı içerisinde bunları yapıyorlar.